Ve şimdi sizi kitap dünyası, film dünyasının buluşma noktasına götürüyorum. 8.30'da konuğumla karşınızdayım.
Hep doğru yerdeyim, hep doğru zamanda, hep doğru kişilerle, hep doğru anda. Her şey benim yansımam, dünya benim aynam. Ben neysem herkes o, bu kadar basit yaşam.
En sevdiğin yazar kim?
Meta Akkuş.
Çok başarılı bir yönetmendi. Şimdi bu özelliğine bir de şairliği ekledi. Dünyanın birçok bölgesinde ünlü markaların reklamlarını da çeken Meta Akkuş, uzun yıllar boyunca oluşan gönül birikimini Aşktan Ötürü kitabıyla okuyucularıyla buluşturdu.
Herkesin özel bir şiiri oluyor imzada. Baktığım zaman hissediyorum, ilham geliyor. <laughs> Gönderen gönderiyor. Ve ona özel bir şiir çıkıyor. Burada da Berna'nın şiiri, hikayelerle dolduruyorsun gönlümüzü. Hayat veriyorsun karakterlerine. Yaratmak mı güzel, yaratılmış olmak mı sence?
Meta Akkuş, şiirleri ve düz yazılarından derlediği ilk kitap çalışması olan Aşktan Ötürü'yü bu beni kullanarak var olmuş bir kitap. Bu kitap kendisini bekleyenleri bulmak için geldi. Aşktan Ötürü geldi şeklinde özetliyor. Kitabın içerisinde aynı zamanda her şiir için özel olarak hazırlanan çizimler de Akkuş tarafından tasarlandı.
Aşkın kime nasıl geleceği ona talip olmakla da alakalı bir şey. Yani çift yönlü bir şey. Aşk hem bir nasiptir hem de ona talip olanın ona hak etmişsen alakalı bir meseledir.
İmza gününde Akkuş heyecanlı ve bir o kadar da sevinçliydi.
Meta Akkuş'un imza günü için geldik. Beklediğimiz bir kitaptı. Gönlü, yüreği gerçekten sevgiyle dolan, coşan bir, sevdiğim bir insan. Onun kitabını almış olmaktan da gerçekten mutluyum. Aşkı anlattığı için teşekkür ediyoruz Meta'ya.
Şu ana kadar 5 kısa metraj, 50 reklam filmi ve klipler çeken, tiyatro oyunları ve yönetmenliğini yapan şair yazar Meta Akkuş'un kitabı raflarda yerini alırken ilgi de günden güne artıyor.
Her şeyi aşktan ötürü yaparız. Aşktan ötürü varız, aşktan ötürü yaşarız.